Bugün Şakir Mert'in yani kuzenimin açtığı dünyaya bakacağız.
Bir.
Şimdi onun sunucusundayız. Onun sesler geliyor. Şu F5'imi kapatayım.
Neredesin?
Evet, kendisi nerede? Bu arada creative de açmış. Her tarafta patlatmış manyak. Evet, ruh hastası mısın oğlum?
Kuşum mu?
Bu ne oğlum? Her tarafı patlatmış.
Sen neredesin? Sen neredesin?
Ben elmas bir tane evdeyim şimdi.
O ben evin içinde su var mı?
Var.
O benim evim mi? Benim evim bu. Benim evim bu.
Bakayım. Sen sanki çok uzaklaşmışsın. Bekle, koordinatlarına bakacağım, bekle. Dur orada.
Bak işte bu yaşı.
Dur dur dur. Şimdi 935'e yani şu tarafa. Bu. Ha, bu tarafa. Elleme sen telefonu. 935'e 63'e. Tam burada bir yerde olmalı. Bu gast var la. 930. Aha buldum.
Benim mi? Gitsene. Neredesin kankacığım? Neredesin?
Bu ne ya?
Neredesin?
Bir sürü elmastan yapı var da bu herhalde. Ne? Bekle.
Neredesin?
Bekle, sen olduğun yerde bekle. 935'ler dışında bu tarafta.
Acaba başına iş mi geldi ya?
Şu an sen evinin oradasın değil mi?
Hı hı.
Dur bak bak, çevirme şunu. 935 69 tamam. Eksi 57 diyor. Tamam, bu tarafa doğru.
Orada mısın kankacığım?
Bekle, geliyor.
Çok mu az kaldı?
Aha burada. Buldum. Evet geldik. Kendisi de burada. İsmi bakalım. Bu nasıl ev lan?
Göstereyim mi evin içini?
Göster. Her taraf mavi.
Etraf elmastan bak. Bak camlar. Gez gez evin içini. Bak altında mı? Elledi mi? Lan Allah seni. Depoma ne yaptın? Depoma. Depoma ya ne yaptın?
Lan depoma ne yaptın?
Kaç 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 kaç.
Lan ben depoma ne yaptım? Allah cezanı versin ya. Benim depoma ne yaptım be?
Deponu yıktım. Sana güzel bir ev yapayım mı?
Evet. Hangi?
Yapmayacağım.
Ya yap.
Yapmayacağım.
İstersen şu...
Bu hiç kırılmıyor. Ha, kırıldı.
Ya hadi, hadi lütfen ya. Evcil hayvanımı sana hediye edeyim. Bak o köpeği sana hediye edeyim.
Bana ne?
Ya hadi be.
Yapmayacağım ki. Bir yalvar öyle yaparım.
Yalvarayım o köpek seni olur lan. İstersen
Tamam, köpeği istemiyorum, yapacağım.
nereye yapacağım?
Buraya yapayım.
He. Neredesin? Neredesin? Ben neredesin?
Burada değilim.
Buldum seni. Buldum seni.
Şu bloğu kullanacağım.
Hangi biliyor?
Şunu.
Vay be.
Ondan sonra cama.
Öptüm seni.
Ben en başta
En baştan mı döndün?
mesela bunu. Bir de bunu. Tamam.
Üstünden geçtim seni. Ya da öldüm.
Şöyle buralara bunu yapayım. Ne var? Ne oldu ya?
Tamam. Sonra.
Arkadaşlar bir durduruyor. Ben bari duruyor ya, başlayacağım. Şöyle. Buraya koyacağım. Buraya da yapıyorum. Buraya yapıyorum. Buraya da hadi biraz daha.
Evet arkadaşlar, kesinlikle troll bir ev olmadı.
Allah ben onlardan kaçtım.
Aferin.
Ne?
Aferin.
Hakikaten kurtuluşu bu. Kanki neden?
Tamam, geliş istersen evin içine. Oradan girme, orası kapı değil, diğer tarafta kapı var. Bak dolaş evinin etrafına, o tarafta da kapı var.
Kapı yok.
Var ya orada.
Yok bak.
İşte gir orada.
Onlar ne biçim kapı?
İşte kapı o. <laughs>
Seni.
Kaç. Ben sana başka zaman güzel ev yaparım, boş ver. Şimdi yapasım yok.
Ben
Arkadaşlar ben bu videoyu bitiriyorum. Hakkınızı helal edin. Bok gibi video oldu. Evde bok gibi yapmış Şakir Mert. Ben ondan kaçarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
O